Valla ben mama getirdim ama o şekilde ayağa kalkamıyor musun sen? Tamam. O patindeki yere ne? Araba mı çarptı sen? Hadi öyle dene. Öyle dene yemeği. Of of, durumu iyi değil. Arkadaşlar bunun çok acil tedavi alınması lazım. Yalvarıyorum, bir Hızır olsun şu cana. Lütfen bu cana birisi Hızır olsun. Lütfen bakın önüne mama da koydum. Bunu tedaviye götürmezsek ölecek. Ve iki tane yavru, yanına atılan iki yavru da ölecek. Ki ben kapıyı açık bıraktım. Onlar dışarı, heh, yok buradalar, çıkmamışlar. Ve bu yavrulara da yüzde yüz bulaşacak. Yani işte hiçbir şekilde kalktığını görmedim.
Hasta ya, halsiz ondan bence.
Hayır, distemper'dan dolayı kalkamıyor olabilir, nörolojik formdan dolayı ama hani bir de o patisindeki sürtünme var ya, acaba dedim arabamı çarptı, hani araba çarptı altında sürükledi etti, aklıma o geldi.
Tamam, hasta dedim ya. Tabii ki canı acıyordur yani. Olabilir. Yok yok.
Kalçada malçada bir şey yok gibi. Ayrılma mı var?
Yok yok. Yok yok. Tamam, yok yani çekim pozisyonu olmuşum. Hayır, bir şey yok bence. Sorun yok. Temiz yani.
O diğer röntgendekiler de yemek değil, kemik değil, başka bir şey değil mi?
Metalimsi şeyler yani çivi olabilir bir şey.
Metal insiç.
Çivi değil de ama o metal cisimleri yani. Bu kadar kemikler bu kadar parlamaz çünkü.
Aynen. Nasıl bir çaresizlik bu gerçekten.
Sen sen de istersen bir bakalım.
Bugün bir kriz geçirdi. Ee, çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü o kriz anı. Hemogram testi çıktı. Enfeksiyonu otuz bin. E, hematokrit biraz düşmüş ama çok değil. Şu yirmi yedi bine çıkmış. Vücut bir şeyle savaşıyor anlamına geliyormuş o benim bildiğim kadarıyla. Dörtlü test.
Daha çıkmadı sonuçta.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Diğer diye zaten pozitife döndü hemen. Çıkmasa şaşardım. Yani korona bile çıkabilir. Distemper'da zaten makinede. Kaç? altı dakikası mı var? Geçen hafta aynı yerden leishmania aldık. Şu iki çizgi pozitif ama silik.